Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal'ın T Y T kitabından problemleri çözmeye devam ediyoruz. Yaş problemleri iki testiyle karşınızdayız. Zafer annesi ve babasının yaşlarıyla ilgili olarak aşağıdakileri bilmektedir. Zafer'in üç yıl önceki yaşı babasının şimdiki yaşının bir bölü dördüne eşittir. Bence Zafer'in üç yıl önceki yaşına biz x diyelim arkadaşlar. Unutmayın bakın, Zafer'in üç yıl önceki yaşı x olsun arkadaşlar. Babasının şimdiki yaşının bir bölü dördü ise babasının yaşının şimdiki yaşının ne olması gerekir? dört x. Şimdi e, Zafer diyelim arkadaşlar, baba diyelim, anne diyelim. Zafer'in üç yıl önceki yaşı x, babanın şu anki yaşı dört x. Zafer şu anda e, üç yıl önceki yaşı x ise üç yıl geçeceği için Zafer'in şu andaki yaşı ise ne olacaktır arkadaşlar? X artı üç gelmiş olacaktır. Zafer'in bir yıl sonraki yaşından bahsediyor. Şu anki yaşı x artı üçtü. Bakın x üç yıl önceydi. Şu anki x artı üç bir yıl sonra ise x artı dört olacaktır. Bunun dört katının on sekiz eksiği ise annesinin şimdiki yaşıymış arkadaşlar. dört x, dört kere dört on altı, on altıdan on sekiz çıkarsa eksi iki diyeceğiz annemizin yaşına. Demek ki babamız da annemizden iki yaş büyükmüş. Zafer'in annesiyle babasının şimdiki yaşlarının toplamı yetmiştir. Şu ikisini toplayınca yetmiş yapıyormuş. Yani sekiz x eksi iki eşittir yetmişten sekiz x eşittir yetmiş iki gelir. X'imiz de buradan dokuz gelmiş olacaktır arkadaşlar. Zafer'in şimdiki yaşı yani x artı üçü sormuş bize. dokuz artı üçten on iki geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuza devam edelim. Mete bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğmuştur. Benden beş yaş büyükmüş Mete. Yiğit Mete'ye kaç yaşında olduğunu sorduğunda Mete şimdiki yaşım doğum tarihimin rakamlarının toplamına eşittir demiş. Toplayalım hemen. sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört, bir daha yirmi beş yapar. bin dokuz yüz yetmiş sekize yirmi beş eklersek hangi yılda olduğumuzu bulmuş oluruz. Bu da bizi iki bin üç yılına götürecektir. Doğru cevabın iki bin üç olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. M bir tam sayı olmak üzere Ayça'nın şimdiki yaşı M artı beş ve Büşra'nın şimdiki yaşı üç M eksi birdir. A diyelim, B diyelim arkadaşlar. Ayça'nın yaşının M artı beş olduğunu, Büşra'nın ise üç M eksi bir yaşında olduğunu söylemiş olduk. Ayça M eksi iki yaşındayken, şimdi biz bunu M eksi ikiye göndermek istiyoruz. Aralarında yedi fark var. yedi yıl geriye gitmişiz. Bundan da yedi çıkartalım. O zaman üç M eksi birden yedi çıkartırsak üç M eksi sekize ulaşmış oluruz. Ee, o zaman Büşra'nın yaşı kaç olur demiş. Zaten bizim söylediğimiz üç M eksi sekizi bulmuş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü sorumuza devam edelim. Ahmet, Mehmet ve Necdet'in yaşları ile ilgili şunları biliyoruz. Hemen A'yı, M'yi ve N'yi yazmış olalım arkadaşlar. Ahmet Necdet'ten altı yaş büyüktür diyor. Necdet'e X diyelim. Ahmet bundan altı yaş büyük olsun. X artı altı. Ama Mehmet'ten de üç yaş küçükmüş. O zaman X artı altıya üç eklersek de Mehmet'in yaşını bulmuş oluruz. bin dokuz yüz doksan yılında üçünün yaşlarının ortalaması yirmi dokuz olsun arkadaşlar. yirmi dokuzmuş. Üçünün yaşlarının ortalaması yüz yirmi dokuz ise yirmi dokuz çarpı üçten yaşlarının toplamının seksen yedi olduğunu söyleyebiliriz. Bu yıl bin dokuz yüz doksan yılı olsun arkadaşlar.
Bunları topladığımızda demek ki seksen yedi yapması gerekir. üç x artı on beş eşittir seksen yediden üç x yetmiş iki. X'imiz yirmi dört olarak bulunmuş olacaktır. Demek ki bin dokuz yüz doksan yılında Necdet yirmi dört yaşında, Mehmet yirmi dört dokuz daha otuz üç, Ahmet ise yirmi dört altı daha otuz yaşındaymış arkadaşlar. Bize iki bin on altı yılında Mehmet'in yaşını soruyor. bin dokuz yüz doksandan iki bin on altıya yirmi altı yılın olduğunu görüyoruz. Mehmet'in yaşı otuz üçtü. yirmi altı daha eklersek iki bin on altıdaki yaşını bulmuş oluruz. otuz üç artı yirmi altıdan doğru cevabın elli dokuz geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam edelim. Bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğunun şimdiki yaşları toplamının beş katıdır. Anne dedik, iki çocuk dedik. Şimdiki yaşlarından bahsediyor. İkisinin toplamı x olsun, anne ise beş x olacaktır. Çocukların yaşları toplamı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani bu toplamın beş x olmasını istiyoruz. Artış ne kadar? dört x, iki çocuk var. Demek ki iki x yıl geçmiş ki birisi iki x büyümüş, diğeri iki x büyümüş. Toplamda dört x büyümüşler ve beş x olmuşlar. iki x yıl geçtiğine göre anne beş x artı iki x'ten yedi x'e gelmiş olacaktır arkadaşlar. Çocukların yaşları toplamı annenin bugünkü yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı, yani şu yedi x ile beş x'in toplamı bakın kaç olacakmış? seksen dört, on iki x eşittir seksen dörtten x'imiz yedi gelmiş olacaktır arkadaşlar. Ee, annenin şimdiki yaşı beş x'ti. X'i yedi bulduk. beş çarpı yediden doğru cevabın otuz beş geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda bir bölgede yer alan üç farklı lisenin açılış yılları verilmiştir. A lisesi doksan ikide açılmış, B M senesinde, C de N senesinde açılmış. A lisesi açılışının yirmi dördüncü yılını kutladığı yılda, yani bin dokuz yüz doksan ikiye yirmi dört ekleyeceğiz. Bu bizi iki bin on altıya götürecektir. Yani iki bin on altı yılından bahsediyor arkadaşlar. B lisesi açılışının on birinci yılını kutluyormuş. O zaman iki bin on altıdan on bir yıl geriye gidersek B'nin açıldığı yılı bulmuş oluruz. O da bize iki bin beşi verecektir arkadaşlar. B lisesi açılışının altıncı yılını kutladığı yılda iki bin beşe altı eklersek iki bin on bir yapar. C lisesinin açılmasına iki yıl vardır. iki bin on birden iki yıl sonra açılacağı için iki bin on üçte açılacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. M artı N'yi soruyor. Birini iki bin beş, birini iki bin on üç bulduk. Topladığımızda dört bin on sekiz yapacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. Yedinci sorumuza devam edelim. Aslı, Ünsal ve Deniz'in yaşları ile ilgili şunları biliyoruz arkadaşlar. Ee, Aslı diyelim, Ünsal diyelim, şu da Deniz olsun. Aslı'nın bugünkü yaşı Ünsal'ın bugünkü yaşının altı katıdır. O zaman Ünsal'a x dersek Aslı'nın altı x olacağını söyleyebiliriz. Deniz'in bugünkü yaşının yarısıdır. altı x neyin yarısıdır arkadaşlar? on iki x'in. Üçünün bugünkü yaşları toplamı elli yedidir. Hemen toplayalım. Bu kaça eşitmiş? elli yediye. on dokuz x eşittir elli yediden x'in üç geleceğini söylemiş oluruz. E, o zaman bu on sekiz yaşında olur. Bu üç yaşında. Bu da on iki çarpı üçten otuz altı yaşında olur. Buna göre Aslı'nın beş yıl sonraki yaşı on sekiz artı beşten yirmi üç olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar.
Sekizinci sorumuza devam edelim. Bir babanın yaşı x iken iki çocuğunun yaşları toplamı y'dir. Hemen baba dedik, iki çocuk dedik arkadaşlar. Bunların toplamı y. Baba ise x yaşında. Z yıl sonra baba x artı z yaşına gelecektir arkadaşlar. Çocukların yaşları toplamı ise her biri z büyüyeceği için y artı iki z olacaktır. İki çocuk olduğu için arkadaşlar. E, babanın yaşı çocukların yaşları toplamının üç a bölü iki katıymış. Yani x artı z'miz arkadaşlar y artı iki z'nin kaç katı oluyormuş? üç a bölü iki katı oluyormuş. Bu oran bize üç a bölü iki veriyormuş. Z hangisine eşittir demiş. Z'yi yalnız bırakmaya çalışacağız. Arkadaşlar e, aslında sanki ters fonksiyonu çekmek gibi ama biz yine de içler dışlar çarpımından yapabiliriz. Yani burada Z'yi yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Sanki fx gibi düşünün. Hani fx'te şöyle yapıyorduk ya. Z'ler hani ax artı b bölü cx artı d, bunun tersini alırken a ve d ters yer değiştirip eksi işaret falan alıyordu. Oradan yapabiliriz ama daha fonksiyonları e, görmemiş ya da hatırlamayan arkadaşlarımız olabilir. En iyisi içler dışlar çarpımından yapmak. iki x artı iki z eşittir üç a y artı üç kere ikiden altı a z gelecektir. Z'leri bir tarafta toplayalım. üç a y'yi bu tarafa atalım. iki x eksi üç a y eşittir. iki z'yi karşıya gönderirsek altı a z eksi iki z gelmiş olacaktır. Şurayı z parantezine alırsak altı a eksi iki yapar arkadaşlar. Aslında bu altı a eksi ikiyi de karşı tarafa bölü olarak gönderdiğimizde altı a eksi iki buraya bölü olarak gelmiş olur. O zaman z değerimiz de iki x eksi üç a y bölü altı a eksi iki yani E şıkkı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Z'mizin buna eşit olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuza devam edelim. Zaman çizelgesi verilmiş bin dokuz yüz elli beş yılında. Yukarıda gösterilen zaman çizelgelerinden birincisinde Ramazan'ın oğlu Hüseyin'i doğduğu anda kucağına aldığı yıl gösterilmiştir. Demek ki oğlu yani Hüseyin arkadaşlar, Hüseyin yazalım şöyle. bin dokuz yüz elli beş senesinde doğmuş, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci zaman çizelgesinde ise Hüseyin'in oğlu Ömür'ü doğduğu anda kucağına aldığı yıl gösterilmiştir. Ömür'ün doğum yılını da yazalım arkadaşlar. O da bin dokuz yüz seksen sekizmiş. Aslında kaç sene geçmiş bakın, otuz üç sene geçmiş. Demek ki Hüseyin Ömür'den kaç yaş büyük? otuz üç yaş. Yani H eşittir Ö artı otuz üç yazabiliriz. Bu bir kenarda beklesin. Hüseyin'in yaşının Ömür'ün yaşının dört katı olduğu yıl ise zaman çizelgesinde X ile gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Aralarındaki farkın otuz üç olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. H diyelim. Buna da Ö demiş olalım arkadaşlar. Daha düzgün yazayım. Belki şu kafa karıştırabilir. Bu X iken bu kaç olacak? X artı otuz üç.
Bu otuz üç fark hep korunacak. Öyle bir yıl gelecek ki soldaki sağdakinin dört katı olacak. O zaman sağdakini dört ile çarpıp bir soldakini eşitleyelim. X'i karşıya atarsak otuz üç eşittir üç x gelir. X'imiz de buradan on bir olarak bulunmuş olur. Demek ki ömür on bir yaşına geldiğinde bu dört kat yaş durumu gerçekleşecek. Çünkü otuz üçe on bir ekleyeceğiz. kırk dört yaşında olacak. Hüseyin oğlu da on bir yaşında olacak. Yaşları oranında dört gelecek. Demek ki doğum yılından itibaren on bir senenin geçmesi lazım. bin dokuz yüz seksen sekize on bir sene eklersek bin dokuz yüz doksan dokuza ulaşmış oluruz arkadaşlar. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir. Sorumuza devam edelim. Bir baba ve iki çocuğunun yaşları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Babanın şimdiki yaşı küçük oğlu doğduğundaki yaşının üç bölü iki katı kadardır. O zaman babanın şu anki yaşı üç x olsun, çocuğu doğduğundaki yaşı iki x olsun. Bakın bunlar oranlayınca üç bölü ikiye ulaşırız. Ee, diyor ki o zaman demek ki çocuk doğduğundan itibaren x sene geçmiş. Şimdi küçük çocuk diyelim arkadaşlar. Küçük yazalım şuraya. Şuraya büyük yazalım. Şuraya da baba yazmış olalım. Bu bize şunu söyler. Baba iki x yaşındayken çocuk doğdu. X yıl geçince baba üç x oldu. Bakın üç x'in iki x oranı üç bölü iki. Küçük de sıfırdan x'e gelmiş oldu. Babamız da şu anda üç x. Büyük çocuğa dair bir şey bilmiyoruz. Babanın büyük oğlu doğduğunda yaşı şimdiki yaşının yarısı kadardı. Demek ki baba üç x yaşında şu anda arkadaşlar. Yarısı ne yapar arkadaşlar bunun? üç x bölü iki yapmış olur, öyle değil mi? Demek ki büyük çocuk doğduğunda baba üç x bölü iki yaşındaydı. Babanın üç x olması için tekrardan üç x bölü iki yılın geçmesi lazım. Demek ki şu anda da büyük çocuk sıfır yaşından üç x bölü iki yaşına gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Küçük çocuk büyük çocuğun şimdiki yaşına geldiğinde x'in üç x bölü iki olmasını istiyoruz. üç x bölü iki eksi x'ten x bölü iki yılın geçeceğini söyleyebiliriz. X bölü iki yıl geçince bu üç x bölü iki olur. Buna x bölü iki eklersek dört x bölü ikiden iki x gelir. Buna da bir x bölü iki ekleyelim. üç x artı x bölü iki, bu da bize yedi x bölü ikiyi verecektir. Üçünün yaşları toplamı yüz on ikiymiş. Bu durumda hepsini topladığımızda kaç çıkıyormuş bakın yüz on iki. Şunun paydasına bir bir koyalım. Payda eşitleyelim. üç x buradan, bunu iki ile genişletirsek arkadaşlar dört x daha yedi x, yedi de buradan on dört x bölü iki eşittir yüz on iki gelecektir. Şunları sadeleştirirsek sekiz olur. sekiz kere ikiden x'imizi on altı bulmuş oluruz. Babanın bugünkü yaşını yani üç x'i soruyor bize. üç kere on altıdan kırk sekiz olarak babamızın yaşını bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuza devam edelim. Ee, aslında çözmeye başlamıştım ama telefon çaldı arkadaşlar. Onun için kaydı kapatmış oldum. Tekrar yapmaya çalışayım. Tahsin ve Fatma'nın yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Tahsin Fatma'nın bugünkü yaşındayken Fatma on beş yaşındaydı. Hemen Tahsin diyelim arkadaşlar, Fatma diyelim. Hani bugünkü yaşı diyor ya, biz o bugünü şu ortaya yazalım arkadaşlar. Ben şuraya hatta bugün diyeyim şöyle. Ee, Tahsin Fatma'nın bugünkü yaşındayken Fatma'nın bugünkü yaşı x olsun. Tahsin bu yaştayken geriye gidiyoruz, x yapıyoruz bunu. Fatma on beş yaşındaymış. Bakın şimdi Tahsin x iken Fatma on beşmiş. Yıllar geçmiş, Fatma x olmuş arkadaşlar.
Ee, bu dursun. Şurayı hesaplayabiliriz ama şurayı bir okuyalım önce. Fatma Tahsin'in bugünkü yaşına geldiğinde. Ha, şu bugünü hesaplamamız lazım. Şimdi mesela şurada yirmi yazsaydı on beşten yirmiye kaç yıl geçmiş diyecektik? beş. Çünkü yirmiden on beşi çıkartacaktık. on beş yaşından x yaşına gelmesi için kaç yılın geçtiğini nasıl buluruz? X'ten on beşi çıkartarak buluruz. Bu kadar yıl geçmiş buradan buraya geçerken. O zaman x'e şu x eksi on beşi eklersek Tahsin'in de bugünkü yaşını bulmuş oluruz. O da iki x eksi on beş yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bugüne geldik tekrar. Fatma Tahsin'in bugünkü yaşına geldiğinde x'in iki x eksi on beş olmasını istiyor. Ne kadar yıl geçmesi gerekir üstüne? X eksi on beş yıl geçmeli ki bununla bunu toplayınca iki x eksi on beş olsun. Bakın bunu şimdi iki x eksi on beş yaptık. Kaç yılın geçtiğini söyledik? X eksi on beş. Buna da x eksi on beş eklersek üç x eksi otuz yapmış olacaktır. Ee, Tahsin'in yaşı yani şu üç x eksi otuz şimdiki yaşının sekiz bölü yedisi olacaktır. Yani iki x eksi on beşin sekiz bölü yedisi olacakmış. Yani üç x eksi otuzun iki x eksi on beşe oranı kaç gelecekmiş arkadaşlar? Şöyle yaparsak sekiz bölü yedi gelecekmiş arkadaşlar. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle açalım biraz yerimizi. yedi kere üçten ne gelmiş olur arkadaşlar? yirmi bir x eksi iki yüz on eşittir on altı x eksi yüz yirmi gelmiş olur. Buradan beş x eşittir doksan gelir. X'imizi de on sekiz olarak bulmuş oluruz. Fatma'nın bugünkü yaşını soruyor. Bugüne biz Fatma'nın yaşına x demiştik. X on sekiz bulduğumuz için Fatma'nın bugünkü yaşının on sekiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, on ikinci sorumuzda çözmeye çalışalım. A B ve B A'nın iki basamaklı çift doğal sayılar oldukları söylenmiş. bin dokuz yüz A B yılında doğan Selim bin dokuz yüz B A yılında elli dört yaşında olduğuna göre. Yani bin dokuz yüz B A'dan bin dokuz yüz A B'yi çıkartırsa kaç geliyormuş? elli dört. Hemen onu bir yapalım. bin dokuz yüz artı B A olarak yazayım bunu. Bundan ne çıkartıyorum? bin dokuz yüz artı A B'yi, yani eksi bin dokuz yüz eksi A B gelir. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? elli dörde eşitmiş. bin dokuz yüzler gider. on B şuradan bir B gelir. on B'den bir B yani bu iki basamaklı sayıyı açtığımız zaman düşünün on B artı A gelir. Buradan da on A artı B gelmiş olur. on B'den B çıkarsa dokuz B gelir. A'dan on A çıkarsa eksi dokuz A gelir. Bu kaça eşitmiş? elli dört. Her tarafı dokuza bölersek B eksi A'nın elli dört bölü dokuzdan altı geldiğini söylemiş olabiliriz. Söylemiş oluruz. Ee, şimdi bunlar iki basamaklı sayılarsa A'nın da B'nin de sıfırdan farklı olması lazım. O zaman biz buraya yediye bir verebiliriz. sekize iki ya da dokuza üç verebiliriz. Şimdi çift doğal sayılar olduklarına göre sekiz ve ikiyi kullanmamız gerekir. Bu durumda B'mizin sekiz, A'mızın iki olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada yirmi sekiz, burada da seksen iki yazıyormuş, yazıyormuş arkadaşlar. Demek ki bizim Selim bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında doğmuş. bin dokuz yüz seksen iki yılına geldiğimizde de yaşı elli dört olmuş arkadaşlar. Doğum yılını soruyordu. Doğru cevabımızın A şıkkı bin dokuz yüz yirmi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Bir testimizin daha sonuna geldik. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.